Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecmaîn. Evet değerli kardeşler, sıkıntılardan nasıl kurtuluruz ayeti, ayet ile hadis ile bunun çözüm ve çaresi nedir sorusuna cevap arıyorduk. Birinci istiğfar dedik. Hasan-ı Basri'ye geliyor insanlar, onlara evet cevap veriyor. İstiğfar, istiğfar, istiğfar. Ve yanındaki öğrencisi diyor ki efendim çeşitli sorunlarla, sıkıntılarla gelenlerin hepsine istiğfar tarif ettin. Getir diyor Mali Nuh suresi 10 ve 12. Dedim ki Rabbinizden mağfiret dileyin. Çünkü o çok bağışlayandır. Mağfiret dileyin ki dikkat edin, üzerinize gökten bol bol yağmur indirsin. Mağfiret dileyin ki mallarınızı ve oğullarınızı çoğaltsın. Mağfiret dileyin ki size bahçeler ihsan etsin. Mağfiret dileyin ki sizin için ırmaklar akıtsın. Değerli kardeşler, Hasan-ı Basri tabiindendir. Efendimiz'i görmedi. Ama görenleri gördü. Meclisinde bulundu. O halkaya girdi. İşte burada bize Kur'an'ı adeta tefsir ediyor, açıklıyor. Ebu Davud hadisinde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir kimse istiğfarı dilinden düşürmezse Allah-u Teala ona her darlıktan bir çıkış, bir, her üzüntüden bir kurtuluş, iki, onu beklemediği yerden rızıklanır diyerek üç madde ile tarif etti. Bakın dikkat edin kardeşler. Bir, neler ikram ediliyormuş? Her darlıktan kurtuluş. Ya darlık var, hepimizin darlığı var. Maddi, manevi, ruhi darlıklarını kurtuluş neyle? İstiğfar ile. Hadis-i şerif. Üzüntü, eşimiz bir şey diyor kaldıramıyoruz. Çocuğumuz bir şey diyor kaldıramıyoruz. Cemaat bir şey diyor kaldıramıyoruz. Çevremizden biri bir laf söylüyor kaldıramıyoruz. Üzüntü içine giriyoruz. Peki her üzüntüden kurtuluş istiğfar. Bir de ya rızık darlığı var. Ucuca getiremiyoruz. Ne yapacağımızı bilmiyoruz. Açılışlarda mesela esnaf İstanbul'da bizi sık sık çağırıyor. Hocam bir dua et. Diyorum ki biz dua edelim ama Allah istiğfar diyor, Resulullah istiğfar diyor, sen dua. Tamam, dua da Allah'ın emri. Eduni, bana dua edin diyor. Dua etmemiz lazım. Dua şarttır ama burada Allah senin olayını istiğfar ile başlıyor.
İkinci madde dua. Tamam. Tevhid, salavat, namaz, dua ama birinci istiğfar. Demek ki Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın Efendimiz'e baktığında ya günde 70 defa 100 defa istiğfar eden bu kainatın Efendisi Aleyhisselatü Vesselam ne istiğfar ediyor diye baktığımızda günahından diyorsanız, sıkıntısından diyorsanız, açmazından, probleminden diyorsanız böyle bir şey var mı? İsmet sıfatıyla günahsızlığı, Fetih Suresinin başında geçmiş gelecek bütün günahların af beratı ve mersenlek ayetiyle de rahmet olduğunu Allah bize bildirmesine rağmen o istiğfara devam ediyor. İstiğfar bir ibadettir. İbadettir. İstiğfar ile biz günahlarımızın affını, sıkıntılarımızın defirefini, ibadetlerimizin kabulünü, rahmet-i ilahiyle sadrımızın, kalbimizin inkişafını, açılmasını, ruhumuzun terakkisini ve ondan sonra da tat ve lezzet almak üzere ibadetlerde kulluğumuzu üsve-i hasene örnek olan Resulullah'ın peşi sıra yürüyecek bir kemalatı yakalayabilmemiz için istiğfar bir ibadettir değerli kardeşler. Haliyle burada kainatın Efendisi Aleyhisselatü Vesselam bize tarif ediyor. En'am suresi 64 de ki o dehşetli hastalıklardan ve bütün sıkıntılardan sizi yalnız kim kurtarır? Allah kurtarır. Hani Resulullah Aleyhisselatü Vesselam bir savaş mola yerinde istirahate çekildi. Değerli kardeşlerim, bunun üzerine Efendimiz yalnızdı. Ve bir münafık, o safta olan, Efendimizin meclisinde olan bir münafık hemen kimsenin olmadığını fark etti. Bir kayayı aldı. Resulullah'ın üzerine doğru geliyor. Efendimiz'e iyice yaklaştı. Efendimiz uyandı. Şöyle kalktı. Bir şey sordu. Beni senden kim kurtarır ya Muhammed dedi. Bütün gücüyle Efendimiz yatıyordu, oturdu, o kayayı ona vuracak, öldürecek. Efendimiz gayet sakin. Çünkü ayet vardı. Biz seni koruyacağız diye Kur'an'da ayet var. Allah dedi. Ve kayıtlar farklı. Vuramadı, hareket edemedi. Hatta diyor ki taş elinde öyle kaldı. Efendimizin duasıyla elinden taşı yere bırakabildi. Taş elden, el taştan ayrılmadı. Artık tuttu, kilitlendi. Hareket etmiyor. Kastı böyle. Öyle duruyor. Yalvardı yani.
Hani Ebu Leheb bir kuyu kazmıştı Efendimiz yolu üzerine. Üzerinde çok güzel kapattı. İştahla bekliyor Resulullah gelecek diye. Alacakaranlık. Kabe'den çıkıp gelecek, oraya da düşecek. Düştüğü zaman bir insan çukurdan çıkamayacak bir derinlikte. Efendimiz gelmedi. İşte kuyunun etrafından ne zaman geldi gelecek ona bakarken kendi düştü. Ve ne oldu sana dediler, çıkarmak istediler. Hayır dediler, beni çıkarmayın. Yeğenimi getirin, o beni çıkarsın. O beni çıkarmazsa ben buradan çok büyük ah alır, çok büyük sıkıntıyla, musibetle dönerim bu kuyudan. Ve Efendimiz geldi, elinden tuttu, amcasını çekti. Tebbet suresi gelmeden önce neler yaptı Resulullah Aleyhisselatü Vesselam. Değerli kardeşlerim, burada Hazreti Ali'ye başımıza gelen imtihan mı yoksa ceza mı sorusuna bir cevap aradılar. Şimdi sık sık biz de imtihan-ı ilahi oluyoruz. Hazreti Ali diyor ki, eğer başınıza gelen sizi Allah'a yaklaştırıyorsa imtihandır. Sizi Allah'tan uzaklaştırıyorsa cezadır. Ya muazzam bir tefrik, ayrıştırma ve çözüm üretiyor. Bir sıkıntı sizi Allah'tan koparıyorsa, ibadetten koparıyorsa, cemaatten koparıyorsa, sohbetten koparıyorsa, seherden koparıyorsa, salavattan, Kur'an'dan koparıyorsa bu size bir cezadır. Değerli kardeşim, ben istediğim zaman dönüyorum, dönerim, öyle değil. Dönemiyorsun. Veremiyoruz ve dönemiyoruz. Hafız olup, inşallah bu özeldir, paylaşmayalım. Hafız olup Kur'an'ı unutanları tanıyorum. Hafız olup 20 gün umrede kalmış, 20. gün karşılaşmışız. Hocam kaçıncı hatminiz dediğimde daha başlamadım diyen insana rastlıyoruz. Hocam Kabe'ye günde 5 vakit cemaatinizle görevli geldiğiniz cemaatle geliyor musunuz dediğimde sıcak diye biz bir defa bir vakit gelip bir tavaf dönüyoruz diyor. Kabe'nin saramadığı, sevemediği, kabul edemediği bir yapıyla karşılaşıyoruz. Değerli kardeşim, namazı bırakan ben istediğim zaman dönerim diyor. İstiğfar edip, nedamet, pişmanlık Allah'a arz etmeden dönemez çünkü namaz onu terk etmiştir. Kur'an onu terk etmiştir.
Kur'an onu terk etmiştir. Bunun için dönüş yine istiğfar iledir. Yine Rabbimize yöneliş af ve mağfiretledir. Onun için Allah yar ve yardımcımız olsun. Mevla inşallah bizleri bu sıkıntılardan kurtulacağımız anı zamanı yakın eylesin. Bu dört maddeyi şöyle inşallah paylaşalım. Çok uzun konumuz. Bir, istiğfar dedik. İki, tevhid, salavat, dua, Kur'an, Rabbimizle bizim bir denge unsuru. Buraya dikkatinizi istirham edin. Bu bir denge unsuru. Uyuşturucu kullanıp veya bağımlı bazı kötü adetleri olan kardeşlerimizin bu içine düştüğü hengameden çıkabilmesi için benim Kur'an'a göre Allah'ın bana lütfettiği iki ayetten birinin sırrı bu. Diyor ki Rabbim Kur'an'da iyilikler, kötülükler yok eder. Bir insanın ne kadar kötülüğü olursa olsun biz onunla uğraşmıyoruz. O senin özelin diyoruz. Bizi ilgilendirmez kardeşim. Allah'ın emri bil maruf ve nehyanil münker emrini çiğniyor zannetmeyin. Bir, kötülüğü gördüğünüzde elinizde, dilinizde, kalbi buz, bunları bilmezden geliyor zannetmeyin. Bu değil. Ben bir projeden bahsediyorum. Diyorum ki Allah Azze ve Celle iyilikler, kötülükler yok eder. Kardeşim senin özellerin dursun. Bir proje başlatalım. Bir haftada bu mesele bitecek. Sen gel, seninle biz sabah namazına başlayalım. Ben seni kaldırayım. Nerede olursan ol. Namaza kaldırayım. Ben kalkamam. Benim kötü alışkanlıklarım var. Uyuşturucu var. Bilmem. Önemli değil. Kalkarsın. Niyetlendiğin için benim telefonuma sen kalkarsın. Nadiren bir gün kalkma. Ondan sonra kalkarsın. Samimiysen gel başlayalım. Hayay başlıyoruz. Başka 500 salavat, 500 tevhid. Arkasından yediğin, içtiğin her şeye Fatiha okuyacaksın. Ağzına ne koyuyorsan Fatiha'sız koymayacaksın. Akşam yatarken Allah'tan yardım, istiaze, yardım isteyeceksin. Efendimiz yarı ölüm diyor. Kur'an ruhların tutulması diyor. Kimi bırakılmaz ölen, kimi bırakılır, geriye verilenler olarak tarif ediliyor. Tamam mı? Ha, tamam. Başlıyoruz. 3 Fatiha ile su içiriyorum. Bütün projem bu. Allah Allah. Birinci günü atlatıyor. Biraz sıkıntılı. İkinci gün kendine gelmeye başlıyor. Üçüncü gün artık tefrik ediyor. Namazdan, tevhidden, salavattan tad almaya başlıyor. Ruhta bir güçlenme, bir mukavemet orada başlıyor. Nefsi emmare üzerindeki kalpte nefis yönünde bir daralma, bir sıkışma, bir küçülme meydana geliyor. Tersi iken şimdi denge unsuru oluyor.
Denge unsuru ruhun beslendikçe ruh güçleniyor, nefis zayıflıyor. Mülhime devam eden nefsin mertebelerinde ibadetlere muhabbet, masiva, günah, ona karşı da bir soğukluk başlıyor. Şunu duydum, bu erkekler adi, bizi kullanıyorlar diyen gayrimeşru bir kadına telkin ettiğim bu reçeteyle bunu duydum. Şunu duydum, bu kadınlar bizim hem paramızı alıyor hem de bizim hayatımızı perişan eden diyen kadınlara giden erkekler de duydum. Çünkü bu ilahi bir proje. Allah'ın bir projesi. Allah'ın ruhlar üzerindeki bir projesi.
Amin.
Değerli kardeşlerim, bunun için tevhid ve salavatın o kalbin lataif diye tarif ettiğimiz 5 manevi istasyonu doldurması, doyurması, emmesi, semadan inen ilahi nurun içine girmesi sonucunda ruhun mukavemetiyle birlikte nefse dur deme hali.
Allah.
İşte bundan dolayı istiğfardan sonra ağırlık üzerine devam ettiğimiz tevhid, salavat, Kur'an, dua bunlarla devam ediyor. Yetmiyor. Bazen bunların da açmadığı, açamadığı sıkıntılar oluyor. İnfak devreye giriyor. İnfak. İnfak çok önemli. Yani aşamadığı, çözemediği bazı problemler var. Hani sadaka belayı def eder.
Amin ya.
Sadaka sıhhat, afiyet verir. Sadaka devam ediyor ya. Allah Kur'an'da zekatı iki katı sadakayı anlatıyor. Zekat emirdir. Kimsenin itiraz hakkı yoktur. İnfak serbesttir. Daha çok onu telkin ediyor. Bunun için büyüklerimiz öyle demiş. Oğlum, bu seneki zekatımız ne kadar? 100.000. Peki ödediğimiz ne kadar mahsuben erken ödediğimiz diyelim 60.000 atıyorum. 40.000 borç var, hemen bunu kapatalım. Bir de sadakayı getirin, infakı getirin. Ne kadar? Eğer zekatın altındaysa eyvah evladım niye kontrol etmediniz? Niye Allah'ın bize serbest bıraktığını zekatın üstüne çıkarmadınız diyecek kadar ve kendi kendine ayıplayan, muhasebesine bakan, hesaplarını tutan insanlara niye beni ikaz etmediniz diye ikaz eden ama zekatın üstündeyse elhamdülillah diyerek Allah'a hamd, şükürle bu yolun güzelliğini bize anlatan büyükleri gördük. Yine rahmet Peygamber aleyhissalatu vesselam Mescid-i Nebevi'nin temizliğine bakan bir kadın, siyah tenli bir kadın, bir ikaz üzerine çağırdı, dedi ki artık sen yaşlandın, gençler bu hizmeti yapsın diyerek hemen gidip evden bir torba şilteye doldurulmuş hurma alıp gelip kadıncağızın önüne koydu. Al bunu götür, evinde ihtiyaçlarını gör, yersin. Gönderdi. O mübarek anne çıktı, oradan ayrıldı, yürüdü. Biraz gidince canı Resulullah'ın verdiği, elinin değdiği, hazırladığı hurmadan bir tane yemeği murad etti. Çıkardı torbadan, yarısını yedi, yarısını da geri bıraktı. Olur ki bulamazsam, aç, sıkıntı çekersem böyle yarım yarım yiyeyim diyerek tanımadığı, o bölge insanını simayen tanıştırmayan bir insan önüne gelip bana ne olursun yardım eder misin, ihtiyacım var dediğinde elini torbaya, torbadan yarım hurma eline ve önüne koyduğunu ve dua ederek giden o garip insandan sonra Resulullah'ın geri çağırdığını, başından geçen olayı anlattıktan sonra yarım hurma ile de olsa cehennem ateşinden kendinizi koruyun diyerek infakın açılamayan darlık sıkıntıları aştığını, çözülemeyen problemlerin çözüldüğünü, bunun için infakın çok önemli olduğunu, muhakkak müminin infakın hayatın belirli zamanlarında belirli rakamlarla bunu canlı tutması gerektiğinin işareti verildi. Değerli kardeşlerim, evet, bir de istiaze. Mecburen toparlıyorum, vakit ilerledi. İstiaze sığınma demektir. Evet, beni nuskacı hocalar hiç sevmez. O nuska yazanlar beni hiç sevmez. Burada da var tanıdığım, beni hiç sevmezler. Ben şöyle diyorum. Allah Kur'an'da diyor ki ayet. Allah'ın izni olmadan, dikkat edin, cin, şeytan, nuska ve nazar size zarar veremez. Ayet var. Allah'ın izni olmadan. Peki ya kesin ayet var. Bu ayetin yanında Resulullah'ın bir de özel koruma ayeti var. Diyor ki Allah, ya Muhammed sen telaşlanma, biz seni koruyacağız. İnsanlardan biz koruyacağız. Hükmü ayet var. Kur'an ayeti. Peki Resulullah nasıl yatardı? Ben Ayşe annemizle geçen vakayı birleştireyim. Ya Ayşe diyor, çok dermansız. Ben okuyamıyorum. Şu, şu, şu sureleri oku ve bana üfle. Ya Ayşe, eline üfle, benim üzerimi meshet.
Gece 3. Şu anda 15 yaşında diye tahmin ediyorum. Telefon ettiler dedi. Hocam 3 gündür yavrumuz ağlıyor. En son doktorlar getirmeyin. Tıbbi olarak şu andan itibaren vereceğimiz en küçük bir ilaç organlarını felç eder. Tıp bitti. Çocuk durmuyor. Sürekli ağlıyor. Hiç mola yok, uyku yok 3 gündür. Getirsek çocuğumuzu okur musunuz? Hayır, hayır. Getir. Gece 3. Tam seher vakti. Kalktım. Abdest aldım. 2 rekat namaz kıldım. Allah'ım şafi sensin. Bunlar bizar biçare olmuş. Gidecek yerleri yok ya Rabbi, ne olursun. Sen şifanı ikram et. Şunlar sıhhat afiyete kavuşsun. Geldiler. Okudum. Suya okudum. Çocuğa okudum. Dedim ki gidin içirin inşallah. Ve sabahleyin telefon bekliyorum. Aramadılar. Allah Allah. Hala ağlıyorum diye merak ettim. 9-10 gibi aradım. Hocam sizin merdivenlerden inerken uyudu, daha uyanmadı. 3 gündür uyumadı, daha uyuyor.
Allah.
Değerli kardeşlerim, burada ben okudum, şifa oldu, şafi Allah. Vesile kıldı, bizi vesile kıldı. Haliyle burada Resulullah diyor ki ya Ayşe bana üfle. Peki 4 madde ayette Allah'ın izni olmadan cin şeytan zarar veremez. Öbür yanda koruma ayeti var. Ona rağmen Resulullah'ın derdi nedir de bu şekilde bir yatış yapıyor. Evinden çıkarken eve girerken aynı Felak Nas okuyor, Ayetel Kürsi okuyor. İstiaze nedir? Bugün beni niye sevmiyor bu cinciler, nuskacılar? Diyorum ki ya Allah rızası için Efendimizin bir tarifi var. Sahibine yönelin diyor. Değerli kardeşlerim, bir merada bir insanın yanına varacaksınız. Adamların 2 tane de hav hov köpekleri var. Adam yaklaştırmıyor. 3 arkadaş diyor ki Efendimiz bunu tarif ediyor. Ben genişletiyorum. Ya biri diyor köpeğe vuralım, biri diyor arkayı dolanalım, biri diyor bir şey yapalım. Bir tanesi diyor ki durun ya, sahibine seslenelim. Efendimiz bak sahibine. Sesleniyorlar köpeğin sahibine. Hemen köpeğin sahibi evden çıkıyor. Onlara sesini veriyor, köpekler çekiliyor, bunlar geliyor. Diyor ki Efendimiz, ya diyor cin, şeytan, nazar, nuska Allah'ın izni olmadan zarar vermez. Niye nuskacılara gidiyorsunuz, Allah'ı unutuyorsunuz?
Allah.
Ya niye Allah'a gitmiyorsun? Niye Allah'tan istemiyorsun? Niye Allah'tan yardım istemiyorsun? Açık hüküm ayet var ki. Yani açık ayet var. Bakın, sebebine sarılmak gerekiyor. Resulullah ne yapıyor? Felak Nas okuyor. Besmelesiz bir şey yemiyor. Fatiha okuyor.
La ilahe illallah.
Allah'tan yardım istiyor.
Yani buradaki olayı tam kavrayalım. Kendi korunduğu halde bu şekilde devam ediyor. Bunun için istiaze önemli değerli kardeşlerim. Haliyle Rabbimiz Allah Azze ve Celle'den biz yardımımızı tam isteyeceğiz. Tevekkül edeceğiz. Ondan sonra size hiçbir zarar gelmez. Ya bunu anlattım. Bir kardeşimiz rahatsızlaşmış. Hocam dedi sen bize gitme şu muskacılara dedim. Biz de gitmedik ama ben hastalandım. İşte bende 3 harfli 5 harfli neyse bir şeyler var. Dedim ki doğru söylemiyorsun. Vallahi Kur'an doğru söylüyor, sen doğru söylemiyorsun. Şöyle bir benzetme yaptım. Komşunun çocuğu komşunun bahçesinde köpek tarafından ısırılmış. Ağlayarak geliyor, baba baba, komşunun köpeği ısırdı. Hemen almış sopayı, oğlunun eline almış, girmiş bahçeye. Köpek nerede? İşte kafesinde, kümesinde neyse. Varmış köpeğin kafesi, içinde köpek bağlı. Bağırmış, ey köpeğin sahibi gel buraya, çocuğum ısırmış, köpeği öldüreceğim, hepinizi öldüreceğim, köpeği de öldüreceğim. İnmiş adam demiş ki abi, kardeşim, komşum, bir yanlışlık var. Benim köpeğim bağlı. Ulan oğlum köpek bağlı nasıl oldu? Baba diyor ben geldim diyor. Açtım diyor kapağını diyor. Köpeğin kafasına vurdum diyor. Köpek de beni ısırdı diyor. Ama beni ısırdı diyor. Şimdi diyor ki sen gidip cine, şeytana teslim olduysan, onun istediği şartlara uyduysan, cin de sana zarar verdiyse normal cin sana dokunabilir. Ama sen Allah'ın dediği gibi, Resulullah'ın tatbik ettiği gibi yaptıysan sen Allah'ın koruması altındasın. Değerli kardeşim. Onun için bu zamanda toparlıyorum. Ne olursunuz? Allah rızası için Allah'a tevekkülümüz, teslimiyetimiz, muhabbetimiz daim olsun. Ne olursunuz, ne olursunuz. Bizler şu tenkitleri bırakıp, yani o sahabenin iki özelliği var ya, iki sıfatı var ya. Bir, müminlere karşı kinim yok. İki, Allah'ın takdir ve taksimine de itirazım yok. Diyerek bu şunu gerektiriyor. Allah'ın yarattıklarına hürmet gerekiyor. Halifesine hürmet gerekiyor. Onlara saygı gerekiyor. İtiraz yoksa saygı gerekiyor. Devam edelim, hürmet edelim, sevelim, herkesi sevelim. Gönlümüzde muhabbetle devam edelim. Herkese dua edelim. En asgarisi duadır bu işin. İstiğfardır. Allah Rabbana firli ve li velideyye ve lil müminin ayetiyle mümini mümine sigortalı yapmış. Ya Rabbi dünyada ve ahirette iyilik ve güzellikler ikram eyle, bizi azabından, narından koru diyerek de oradaki dua ile rahmet ikramı yapmış.
Ya Rabbi komşumu, kardeşimi, müminleri koru ya Rabbi. Şimdi dünyanın bir sistemi olduğu gibi bir de manevi sistemi var. Birler, üçler, yediler, kırklar devam eden halkada bunlar da manevi olarak dünyanın yönetimindeler. Bunlar her gece kalkarlar, kendi sorumluluk alanlarına dua ederler. Ya Rabbi bu bölgeyi, beldeyi canıyla, malıyla, efrad ailesiyle, çoluğuyla, çocuğuyla, kazadan, beladan, yangından, zelzeleden, afattan, semavi arızalardan, görünür görünmez her türlü sıkıntılardan hıfz-ı emanını aldıklarından eyle Allah'ım, koru Allah'ım, koru Allah'ım. Onların içinde onun düşmanları bile vardır. Onların içinde onun düşmanı bile vardır. Resulullah'ın düşmanları olduğu gibi. Resulullah Ravaha öyle diyor. Müşrikler yataklarında uyurlarken Resulullah yatağının dışında dua halindeydi. Ne olacak ümmetin hali diye. Ne olacak? Nebevi bir metottur bu. Dert edinmek emri ilahidir. Rabbim bizlere de bu dertlenmeyi nasip eylesin.
Amin.
Efendimiz Peygamberimizin ehli beyti, geçmişlerimizin ruhu ve Allah rızası için El Fatiha.